Merhaba. Bugün sizlerle Pınarbaşı ilçesi Ulus yolu üzerinde bulunan, eteklerinde Asar Camii'nin kurulduğu Asar Kalesi'ni ziyaret edeceğiz. Yolculuğumuza Kastamonu'dan başladık. Pınarbaşı'na ulaştığımızda ilçeyi Ulus ve Bartın'a ulaştıran yolda on altı kilometre kadar ilerliyor, Ahmet Ağası levhasının gösterdiği yönde sağa dönerek stabilize yolda yaklaşık dört kilometre kadar daha ilerleyip Şeyh Mahallesi aracılığıyla Asar Kalesi'nin yakınına kadar ulaşıyoruz. Asar Kalesi, Pınarbaşı ilçesinin Demirtaş ve Hocalar Köyü arasında yer alıyor. Halk arasında kalenin Ali Danişment tarafından fethedildiği ve eteğindeki Asar Camii'nin bu zat tarafından yaptırıldığı rivayet edilmektedir. Uzaktan bakıldığında kale olduğunu gösterir herhangi bir emare yoktur.
Tepenin zirvesine doğru yürüdükçe kazı yapılmış alanların bazılarında insan yapımı bina ve sur kalıntıları görülmektedir.
Ben bu tepeye kale olduğunu bilerek çıkmadım. Amacım biraz yürüyüş yapmak ve yüksek bir noktadan etrafı görüntülemekti. Bugünkü gezimin Ali Danişment Türbesi ayağında, türbede bulunan yazıdan buranın Asar Kalesi olduğunu öğrendim. Kalenin zirvesine çıktığımda kalenin bulunduğu tepe, kuzey tarafındaki karstik kayalıktan belki yüzlerce, belki binlerce yıl önce kopmuş olabileceği izlenimini vermektedir. Asar Kalesi'nin Asar Camii'ni görmeye gelecekler için çevreyi izleme adına orta zorlukta bir yürüyüş ile ulaşabilecek güzel bir zirve olduğunu söyleyebilirim. Yeni gezilerde buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.